Arkadaşlar hepinize merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler nasıl? Şimdi diyeceksin abi kuşlar neden az? Bunlar zaten arkadaşlar şu siyah hariç uçan kuşlarım artık. Şu beyaz da henüz daha yeni yeni uçuyor gibi zaten. Daha bunu 3-4 gün oldu getireli. Cumartesi günü mü cuma günü mü ne getirmiştim? Yani 3-4 gün oldu. Bir o da uçmuyor, öbürler hepsi uçuyor zaten. İki tane de içeride makasladığımız kuş var. Onu da uçurmuyorum. Yem atmıştım, içeriye girdiler. Ben kapattım kapılarını. Ondan sonra zaten şu sekin altında çütlülerimiz var. Çütlülerimiz duruyor arkadaşlar. Yuvalıklarını falan yaptım. Ot mot koydum. Onu da tekrardan birazdan gösteririm. Bir önceki videomuzda da zaten galiba göstermiştim. Yine gösteririm. Onları çıkarmayacağım. Çıkardığım zaman çünkü zor oluyor yani kuşlarla uğraşmak bu sefer. Hem yerde kuş çok oluyor. Bu sefer bu uçan kuşlarımız uçmuyor. Ondan dolayı onları çıkarmayacağım şimdilik. Hatta şöyle söyleyeyim. Bakın şu siyah kuşumuz var ya. Dün akşam kuşları uçururken normalde geceyi bilmediğini biliyorum. Onu da kaldırdım. Gözümden çıkarmıştım. Neyse gitti. Ama bu da daha yeni geldi. 1-2 dakika oldu geleli. Ondan sonra arkadaşlar bir tane mor kuşumuz vardı. Hafif rüzgarlı. Ayağında yeşil çıt çıt vardı. O kuşumuz da maalesef 2 gündür yok. Yine sabah bu şekilde uçuruyorum kuşları. Bir baktım. Şurada yine işte o biliyorsunuz uçan kuşların içine girdi. Ondan sonra gelmedi. Bu siyahı da makaslayacağım ya da göndereceğim yani. Zaten gözümden çıkarmıştım dedim. Bakın hemen kalktı, pislik yaptı. Damcılık ediyor kuş. Aslında kanat tekleri de eksik. Ona da hak veriyorum. Normalde uçurmuyorum ben onu. Mısır'ı uçurmak için yaptım bu hareketi. O da kalktı. Şu parça da arkadaşlar. Şurada şu ileride Sedat diye bir arkadaş varmış. Dün bir tane arkadaşımız sağ olsun bizi tanıştırdı. O da onun kuşu. Aa, arkadan bakın bir kuş geldi. Gümüş kuyruk.
Maşallah kuşlar iyi gitti valla. Yani onu diye düşünüyorum. Çünkü aşağıdan geldi. Kuş bakın nereye kadar gitti. Nerede oynuyor şu an. Nerelere kadar gitti. Bizim kuşlar da burada. Bizim kuşlar da zaten daha yeni yeni yani alışıyor artık, daha bunlar alışacak, daha bunlar bir şey değil. Daha bunlar iyi halleri. Zaten kuşu sıkmıyorum yani, uçuruyorum, bırakıyorum. Bayrak salla, sık salla, sık çal. Pek yaptığım bir şey değil, hareket değil. Böyle kendi kendilerine uçsunlar. Mısırlımız girdi mi kuşun içine? Bakıyorum girmemiş henüz. Nereye gitti? Ha, buradaymış. Sonradan kalktı ya kuş. Yetişemedi ha. Şimdi girdi. Şu an toplamda arkadaşlar bir 14-15 tane tam uçan kuşumuz var. Temiz uçan kuşumuz var diyebilirim. Yani onlar da bunlar zaten. Onun dışında da zaten o çütüler hariç. İçeride de yine 2-3 tane var. Hı. Şöyle size şeyi göstereyim arkadaşlar. O siyah posta ile sarının yavrusu vardı ya. Kapımızı da kapatalım. Şu Bağdat'ıya vermiştim bakıcı olarak. Şu an Bağdat'ı bakıyor. Dişisi de burada. Yavrulara maşallah güzel bakıyor arkadaşlar. Sıkıntı yok burada çok şükür. Bakalım yani inşallah da bir sıkıntı olmaz, o iki yavrumuzu sağ salim büyütürüz diye düşünüyorum. Burada yumurtamız çıkmış mı ona bakayım. Ben de burayı kontrol etmiyorum. Henüz çıkmamış gibi görünüyor yani, göremiyorum buradan. Çıksa büyük ihtimal zaten yumurtayı altından atar. Demek ki çıkmamış daha.
Kuşlarımız <clears throat> şu yukarıda taş var diye taş yemeye diyorlar. Normalde ben kendim de şey yaptım. Tuğla, kiremit. Gel, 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 gel. Aa, vallahi bu kuş benim kuşum. Bu kuş benim kuşum arkadaşlar. Durun. Gel, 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 gel. Abo. Nereye gitti? Bu kuş şeyde tutulmuştu arkadaşlar. Hani bir videom vardı, bir ayla kuşum karışmaya gitti diye. Vallahi o kuşuma çok benzettim. Şu an göremiyorum nereye gittiğini de. Şöyle dümdüz gitti, çatıya doğru mu gitti? Kuş inecekti ya. Şöyle bir uçsunlar bakalım, belki kuşları görürse yine gelebilir. Vallahi ben ona çok benzettim. Kafa yapısından. Yani özellikle gözü kıpkırmızıydı. İnşallah geri gelir. O kuş da bizde uçtu yani. Uçmadı diye bir ay uçtu. Ondan sonra bizim atamızdan gitti, tutuldu işte. İnşallah gelir. Bizimse yani bilmiyorum ya. Gelse bana çok sevinirim. Çünkü güzel bir kuştu. Seviyordum ben o kuşu. Güzel de uçuyordu yani. Kuş sayımızı çoğaltmamız lazım. Ama kuşlarımızı tutamıyoruz bir türlü. Tam oldu uçuyor diyoruz. Sağlam oldu diyoruz. Ondan sonra bir bakıyorsun kuş gitmiş. Nasıl gidiyor halen anlamış değilim. Uçan kuş, sağlam olan kuş gidiyor valla. Hiç bakmıyor bile arkasına. Benim gözüm halen o siyahta. Onu arıyorum vallahi, bakayım çıkacak mı diye bakıyorum da. Ama bilmiyorum ha. Kuşları gördü zaten. Gelecek olan bir daha illaki gelir.
Ama gördünüz arkadaşlar yani tam böyle inecek gibiydi. Kuş süzülüyordu. Hemen kendimi kenara attım. Kenara atmama rağmen kuş inmedi. Terse döndü gitti. Yani eminim iki tur atsaydı burada kuşların içine girdi. Kuşları uçurdum hemen. Kuşların içine girdi, indirdik biz o kuşu. Neyse. Sağlık olsun. Ha böyle gitti de nereye gitti göremedim. Çatıya doğru gittiğini gördüm en son. Ondan sonra işte orada kuşlar kiter uçuyordu, yabaniler uçuyordu diye dahasını göremedim. Orada karıştı gitti. Abi kuş da atıyor kendini. Ha bizim bozumuzmuş o. Aynen aynen bizim bozumuz. Kim bilir nereden geliyor bak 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 nasıl atıyor kendini bak. Sen nereden geliyorsun aslanım? Siyah da içine girmiş, siyah da uçuyor. Şimdi zaten kendini bidona atmazsan iyi. Bidona atması önemli değil, korkuyorum öbür kuşlar da çekiyor bu sefer. Yani çok şükür o kuşların böyle huyu yok ama yine de belli etmez yani, kuştur sonuçta. Gel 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 gel. Bakın ne dedim ben size? Salak gitti kendini oraya attı. Yana da beyaz indi. Aptala vallahi ya. Kuştur abi, inmez diye bir şey yok işte. Bak. Siyah indi, beyaz da indi. Beyaz inerse kırmızı da iner. Sarı da iner. Hepsi iniyor işte bu şekilde. Yok, ona bir çözüm bulmamız lazım. Onu oradan ya da kuşların içinden şutlamamız lazım. Ben size şu çütleri de göstereyim arkadaşlar tekrardan. Belki görmeyenleriniz varsa. Havada soğuk, vallahi elim buz tuttu aynı böyle.
Üzerimizde bu kadar anahtar taşıyoruz bakın. Bir sürü. Şimdi burada neyimiz var arkadaşlar? Bir çift övizimiz var. Şu ikisi öviz. Ondan sonra bir tane mavi başımız var. Bir tane Adana kuşu var. Çakmaklı Adana kuşu böyle Şami gibi ama tam bilmiyorum. Şöyle bir keşbir tipi bir kuş var. Onun erkeği burada İspir. Ondan sonra arkadaşlar burada bir çift mavi keşbir posta ile kırmızı keşbir postamız var. Burada da çıkın. Siyah posta ile dişisi karalacak posta var. Bunlar da yerlerini sevmişler zaten, hemen yerlerine geçmişler. Daha henüz yumurta yapan bence yoktur. Bakıyorum aynen yok. Daha bunları zaten buraya koyalı bir hafta falan oldu. Yemlerini falan da tazelerim şimdi ben. Bakın gelmedi daha. Niye ki bir kuş kendini attı ya oraya. Bir iki defa inerse o oraya, o da alışacak. Neyse. Videoyu izlediğiniz için sağ olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.